Evet. Umarım görünebiliyorumdur. Herkese merhaba. Şimdi Atlas'a bir sürprizimiz var. Dayısı doğum günü hediyesi almıştı ama ancak geldi. Yani biz ancak karar verebildik. Şimdi onunla karşılaşacak. Gel bakalım. Gel. Bakalım nasıl bir tepki verecek. Ben de merak ediyorum açıkçası ilk tepkisini. Sonra sizle birlikte kuracağız. Hazır mısın görmeye? Evet, baban getiriyor. Gözlerini kapatacak mısın? Evet. Bekliyoruz. Heh, hazır mısın? Baba geliyor. Ben de seni videoya çekiyorum. Hazır mısın? Yoruldu babiş. Yoruldu mu babiş? Evet. Evet, geliyor. Hazır mısın? Hazır mısın? Gözlerini kapat. Wow, büyük bir paket. Atlas. Ne bu? Ya çevir de kartonunu bir gör. Ne oldu baban? Dur. Atlas. Bu galiba senin beğendiğin araba. Sevindin mi? Baba. Açalım mı? Hadi açalım. Oturarak yapacağını düşünerekten bir ayarlama yaptım ama. Pilsan'ın bir akülü arabasını aldık biz. Panther modeli. 12 voltluk. Yani çok da araştırmadık aslında ya. Çok kullanılan, tercih edilen bir model olunca biz de bunu aldık. Efendim oğlum?
Valla kurulu bu.
Vallahi süper. Çok sevindim. Ta öyle olacağını tahmin ettim zaten. Şöyle göstereyim. Tekerlekleri falan takılacak. Wow. Atlas'cığım nasıl? Hadi o kolyeyi oradan çek, babana yardımcı ol. Birazcık daha sağa çek. Yani kendine doğru. Tamam. Heyecanlı mısın? Mutlu musun? <laughs> Biz tek kişilik olanına gidip bakmıştık şeyde. AVM'de Atlas o zaman görmüştü.
Sadece tekerlekleri takılacak değil mi? O da arka tekerlekleri sanırım.
Vallahi bilmiyorum, çıkartıyorum işte.
Evet oğlum, takacak şimdi baban. Yine 3-5 bir şey takılacak herhalde.
Yani o kadar da olsun canım.
Biz bundan önce bir motor sipariş vermiştik de bazı sıkıntılar çıktı. Aküsü bağlı değildi. Ben öyle olur diye düşünmüştüm. Neyse ki öyle olmadı. Bıçağı nereye koydum ki bilmiyorum.
Çağırın. Masanın üstüne koy.
Şeyin üstüne koydu. Ünitesinin üstüne al. Efendim oğlum. Efendim, çok güzel anneciğim. Evet. Ne o? Ne o? Lastik. Evet, arabanın. Kaç tane lastik var? Ha, açalım bakalım, bunlar kullanım kılavuzu. Neredeymiş bu garanti belgesi? Dur, evet anneciğim.
Takılıyor mu acaba? Bunlar takılıyor mu sence ya?
Şöyle gösteriyor. Çok kolay aslında bu kadar yani. Dikkat et anneciğim.
Babişi.
Dur. Evet evet o anneciğim, yapacaksın.
Babişi.
Bunlarla ilgili bir şey söylememiş ne oldu?
O oraya değil babişi.
Ha bak, bunun ucu kırıkmış. Kırılan parça burası. Bak şurası. Gördün mü? Neyse biz gönderirler. Ne olduğunu anlayalım sadece. Şöyle ben size de göstereyim. Çok basit bir kurulumu var zaten. Şöyle. Minik bir parçası kırık gelmişse ben onu göndereceklerini düşünüyorum.
Bunların acaba ön arkası var mı?
Hı?
Ön arkası var mı acaba bu?
Yo, dördü de aynı.
Emin misin?
Hı hı. Öyle dememiş ki, ön lastik arka lastik dememiş.
Bunun giriş yeri biraz daha farklı.
Arka teker, ön teker.
İşte.
Detay 1'de gösterilen ön tekerleri. Detay 1'de. Efendim anneciğim?
Tutsana şunu bir yardımcı olsana, çıkartalım ya.
Nasıl çıkıyor ki? Çıtı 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 vardır belki bebek arabası gibi. Efendim anneciğim?
Ay farklı. Tamam. Ön ve arka tekerlekler farklı. Takarken onlara dikkat edelim. Zaten önü arkaya takmaya çalıştığınız zaman anlıyorsunuz farklı olduğunu.
Giriş yerleri farklı. Ama öne hepsi böyle.
Taktım.
Anneciğim o şarj aleti. Akünü şarj edeceğiz ya bittiğinde. Ha, onları çıkarıp bunları mı takıyorsun?
Hı, evet.
Kırık olan parça o çok önemli bir şey değilmiş.
İyiymiş gibi görünüyor, evet.
Şu koruma şeyiymiş kırık olan. Neyse. Sıkıntı yok. Ay kaçtır çocuğa kırık geliyor. Bir hevesli kursağında kaldı. Yavrumun. İnşallah şarjı vardır.
Babam.
Onu da takacak babam, bekle anne.
Bu niye kolay çıkıyor?
Şuraları çok asılgan hayatım. Çok plastik. Aa! Aa! Wow! Ben kaldırayım, sen gör istiyorsan. İttir, ötekini ittir. Buralardan yukarıda. Oldu. Evet. Şimdi sırada şu var.
Direksiyonu.
Bir bak şuradan. Bu böyle arkaya inmiş sanıyorum ki. Şöyle. Yazı mı? Sıkıştırdım galiba. Wow!
Ver o zaman da takalım.
Direksiyonun bir şeyi de var ama. Şanzıman var. Bir de direksiyon şanzımanı var. Bunlar takılı herhalde değil mi? Çünkü çıkmadı içinden. Şu herhalde bak. Değil mi?
Hı hı.
Direksiyon şanzımanı. Evet anneciğim dur. Çünkü burada şanzıman bağlayamıyorum. Efendim oğlum? Efendim oğlum? Poşetin içine bir bak bakalım. Atlas söktü her şeyini. Eğik tutuyorsun.
Kapanmıyor mu bu?
Belki kapanıyordur. Şu ne acaba? Bu da mı bir yerden koruma şeyi çıktı acaba?
Oğlum bir dakika müsaade et bana bir.
Heh, şimdi oturabilirsin. Gel otur. Tamam, onu baban takacak. Otur bakalım. Çok güzel oldu. Çok yakıştı Atlas. Şunu tak bari o arada. Ay, böyle olmaz ki.
Somunlar nereye takılacak acaba? Somun 2 adet somun diyor. Ön siperliklerin açıldıktan sonra takılacak diyor.
Evet oğlum dur.
Ben direksiyonla ilgili hiçbir şey yapmamış.
Oldu mu? Çitlemedi ama. Çeviriyor. Şunu da tak.
Daha dur akü bağlantısını yapacağız.
Dur orayı göstereyim. Şöyle de bir akü şeyi var. Aküyü ayrıca da şarj edebiliyormuşuz. Arabayla beraber de şarj edebiliyormuşuz. Şöyle bırakayım. Gene. Çünkü bir yardım etmem gerekebiliyor.
Bu soketleri falan takılıymış gibi görünüyor ya.
Şu ne hayatım ya? Bu herhalde bu da şey bir şey değil mi? Korumayla gelen bir şey. Çünkü böyle bir parça yok.
Evet ama somun diyor. Ha şu somunları sonra sıkıştıracaksın.
Hadi bin bakalım, otur sen. Ha, takıp içinden sıkıştırın mı diyor. Ha, gel çocuğum. Ha. Çok güzel oldu. Ay. Evet anneciğim çok güzel. Çok çok güzel oldu. Ben yapacağım taktım.
Vallahi tamam gibi. Başka bir şey kaldı mı boşta bir parçası?
Aa.
He?
Şuna pil takılacak herhalde. Boş çünkü kumandası. Hı. Aküsünü açtın mı? Dur oğlum dur. Bas bakalım pedalına, bas bakayım.
Ha şimdi.
Şu pedalına bir bas. Belki aküsü bitiktir. Bas bakalım pedalına. Elinle değil ayağınla. Aküsü bitik. <laughs>
Yok mu ya? Sıfır mı aküsü?
Ne bileyim. Efendim oğlum bekle. Şöyle göstereyim size de. Efendim oğlum. Evet. Biraz şarj olsun şimdi. Biz akü bağlantısı yapmadığımız için bir sorun olduğunu düşünmüyorum ben. Beğendin mi? Beğendin mi? Mutlu musun? <coughs>
Babam. Allah.
Herhalde bu kadar değil mi? Bir de çalışmaya başlayınca gösteririz.
Herhalde bu kadar aslında çok zor değil. Çok fazla böyle takılacak parçası yok içerisinde.
Ay o şey motor neydi öyle paramparça gel.
Aa o çok zordu. Motor almayın bence. Bu çok kolaymış.
<laughs> O farklı bir markaydı zaten.
Lastiklerine dikkat edin. Ön ve arka var. Somunlarına zaten girmiyor. Ondan sonra başka da özel başka bir şey yok ya. Direksiyonu birazcık zor giriyor tabi haliyle kolay girip çıkmasın diye böyle biraz sıkıştırarak yapmak gerekiyor.
Evet. Şeyin pili yok, ona pil takacağız.
Yani düz sokmamak gerekiyor. Birazcık böyle yandan aşağıdan falan sokmak gerekiyor.
Bana minik bir taş geldi.
Öyle yani şu an için.
Kumandasına pil takılacak.
Ha, kumandasına pil takılır. Başka da başka özel bir şey yok gibi görünüyor.
Yok. Kablosunu koparırsın anneciğim. Hadi şimdi birazcık şarj olsun. Sonra bineceğiz, tamam mı? Şimdi kapatayım. Çalışmaya başlayınca da bir daha gösteririz.
Hı hı.
Ya meğer anahtarını takmamışız da yavrumun o yüzden <laughs> çalışmamış arabası. Aküsü varmış. Otur bakalım hadi. Heh, otur.
Hı.
Bas şimdi şeye.
Otur önce.
Hı.
Heh.
Bas ayağınla. Oraya değil.
Oraya değil, ayağınla bas.
Hı.
Heh.
Dur.
Şey takamadık mı?
Hadi sür bakalım, bas.
Ha elinde değil. Ayağınla.
Ayağınla oğlum.
Direksiyonu tutacaksın. Ben nasıl araba kullanıyorum Atlas'a?
Vay.